Sorumlu kim? Soru işareti. Ne zaman kalkacak? Bir soru işareti. Onu da oraya bırakalım. Ama bu heyelan meselesine baktığımız zaman işte küresel ısınmanın, iklim değişikliğinin etkilerini görüyoruz. Bu yılda mesela Artvin'de çok sayıda heyelanın meydana gelmesi buna bağlanıyordu. Ama bir yandan da tabii ki şehir planlamamızda hangi yerlere kentleri, köyleri kurduğumuzla alakalı bir durum bu. Örneğin oradan bir haber verelim. Tokat'ta, Niksar'da 900 haneli Günebakan Köyü. Heyelanlar nedeniyle ortadan köy ikiye ayrılmış durumda. Afete maruz bölge ilan edildi. 12 ev ve bir cami yıkıldı. Çok sayıda ev de yıkılma riski nedeniyle tahliye edildi. Bir bakalım afetzedeler ne yapıyor şimdi?
Heyelan nedeniyle evler yıkıldı, yollar çöktü. 900 nüfuslu köy ikiye ayrıldı. 100 hane karşı tarafta kaldı. Afete maruz bölge ilan edilen köyün bir kısmı taşınacak.
Bu koyun geri dahil kurulacak koy şu tarafa gidecek herhalde. Belki dedi bura genişleme de olabilir. Geniş bir alan istiyor devlet.
Burası Tokat'ın Niksar ilçesine 25 kilometre uzaklıkta bulunan Günebakan köyü. Şubat ayında 4 günde 2 kez toprak kayması yaşandı. 42 ev tedbir amacıyla boşaltıldı. Kısa süre sonra da 12 ev ve bir cami yıkıldı. Afetzedeler köydeki ve kentteki akrabalarının yanına taşındı. Ancak çatlaklar gün geçtikçe büyümeye devam etti. Köyün batısıyla doğusu arasında ulaşımın sağlandığı yol, heyelanlar nedeniyle 3 metre güneye doğru kaydı. 900 haneli köyün yaya ve araç ulaşımı tamamen kapandı. Köylüler kendilerine açtıkları tehlikeli patika yolu kullanarak yaya ulaşımını sağlıyor.
Yani gece buradan imkansız gidiş. Bir acil hastamız ya da bir cenazemiz olduğunda dahi karşı mahallede bir cenazemiz olsa, bir hastamız olsa ona ulaşım şu anda imkansız.
Gidip gelmek zor. İşte bayır bacak. Köyümüzün hali böyle.
İnceleme sonrası köyün risk haritası çıkarıldı ve afete maruz bölge ilan edildi. Hazırlanan rapor sonrası köyün tamamı değil, sadece heyelanların yaşandığı kısmın taşınması kararlaştırıldı.